Aslında Rusya ile Azerbaycan arasındaki kriz son süreçte tutuklanan Azerbaycan vatandaşlarıyla ilgili değil. Sadece son yaşananlar bardağı taşıran son damla oldu.
Nə oldu Paşinyan? <laughs> Yol çəkirdin Cəbrayıla. <laughs> Rəqs eləyirdin. Nə oldu bəs status? Cəhənnəmə getdi status. Gora getdi status. Gorbagor oldu status. Yoxdur status.
İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra Azerbaycan'ın Rusya'dan bağımsız politikalar izlemesi, başta Türkiye olmak üzere Batı ile de dengeli politikalar sürdürmesi Rusya'nın hoşuna gitmiyor. Hatta Rusya Karabağ sorununun tamamıyla çözülmesi ve Rus askerlerinin bölgeden çıkarılması Rusya'nın 100 yıllık Kafkasya stratejisine uyumlu değil. Ukrayna Savaşı'nda ise Azerbaycan Rusya'nın eline oynamadı ve Ukrayna ile de ilişkiler kurdu. Hatta Ukrayna'ya insani yardımlar ulaştırdı.